1950 yılının Mayıs ayında Kütahya'dan Eskişehir'e doğru yola çıkmış bir tren. Tren, Mustafa Kemal Atatürk'ü de görmüş olan bir tren. Çok eski bir tren. Trenin kompartımanında yolcular. <laughs> Bir çocuk için aslında başlangıçta çok caziptir tren yolculuğu. Ancak bir süre sonra git git, izle izle, yol bitmez. Bereket versin, kız çocuğunun tam karşısındaki beyefendi gazete okumaktadır. Kız çocuğu merakla gazeteye göz atar ve okumaya başlar. Tabi o zamanlarda biraz ayıp karşılanır böyle durumlar. Annesi tarafından hemen dürtülür. Ne yapıyorsun? Çok ayıp. Öyle yapılmaz. İşte bu kız çocuğu Türk roman ve öykü yazarı Gülten Dayıoğlu.
1890'ların başıydı. O zamanlarda da tıpkı şimdi olduğu gibi bir pandemi yayılmıştı. Çiçek hastalığı. Sivas'ın bir köyünde daha önce iki ablasını bu hastalıktan kaybetmiş küçük bir çocuk. Maalesef o da 7 yaşında bu hastalıkla tanışmıştı. Ailesi gönlü hoş olsun, hastalığını unutsun, biraz daha yüzü gülsün istedi. Babası bir bağlama hediye etti. Ve o çocuk bütün dünyayı o bağlamayla gördü, o bağlamayla hissetti, o bağlamayla anlattı. Bir pandemi, bir çocuk ve babasının şekillendirdiği bu yaşamdan bir mucize çiçeklendi. İşte o çocuk, türkülerin efendisi Aşık Veysel'di.
İkinci Dünya Savaşı yıllarında İstanbul'dayız. Açlık, yokluk, sefalet dolu o günlerde bir çocuk. Üstelik su çiçeği çok hasta. O hasta haliyle anne ve babası da Beyoğlu'nda bir mağazada gördüğü kukla tiyatrolarını almalarını istiyor. Çocuk hasta. Hasta çocuğun isteği yapılır. Tutuyorlar, o çocuğa kukla tiyatrosunu alıyorlar. Ve o çocuk işte o kukla tiyatrosuyla ailesine ve çevresindekilere ilk paralı tiyatrosuna başlıyor. İşte o çocuk ünlü yönetmen, tiyatrocu Haldun Dormen.
Anadolu'da gazete ve dergiler kentin merkezine gelirdi bir zamanlar. Kentin merkezindeydi sadece gazete bayileri. Ve bir çocuk her gün ama her gün heyecanla ve öğrenme arzusuyla soluğu o gazete bayisinde alırdı. Ülkemizin en eski eğitim kurumlarından biri Alman Lisesi. Tam 150 yaşında. O çocuk ülkemizin en köklü okullarından olan Alman Lisesi'nden tüm derslerde tam not alarak mezun olan tek öğrenci olmuştu. Şimdiye kadar onun bu rekorunu geçen henüz olmamıştı. İşte o çocuk.
İlaç, yapı malzemeleri ve tüketim ürünleri alanında birçok yatırımı olan Eczacıbaşı Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Eczacıbaşı'dır.
İşte o çocuk sensin güzel çocuk.
Senin de bir başarı hikayen olacak.
Ve senin hikayen Pekfen'le başlayacak.
Tabii ki sen de anlatacaksın bir gün senin başlangıç hikayeni.